O kadar da şey. Bir tane nerede? Bir tane var burada.
Tamam mı?
Tamam.
Arkadan çek, fişek şeye gelir kameraya Barış, dur.
Ha geriden çek.
Ha doğru, dur bekle.
Dur.
Savaş burada savaş bir sıkma hele bak bak.
Bekle Savaş.
Savaş buradan.
Demirlerden sıçrar mı? Arkasında tam demir var.
Yok la yok la sıçmıyor ya.
Savaş buradan çek, hem silah hem seni şeyi çeker.
Değdiği yerde erir şey.
At. <laughs>
Atıyorum.
At.
O bir.
Tebrik ederim.
Savaş tam ter.
Sus.
Vay anasını be. Şu dağdan buraya iniyorlar.
O ne la?
Bilmiyorum ki. Ne gereği var şöyle düzgün yerler varken gitmeyelim. Vay anasını be. Şu kütlüğü şey alayım da. Kameraya. Eve kadar gösteriyor ha.
Bir gökada da milyonlarca mı milyarlarca da galaksiden oluşuyor. Öyle bir manyak bir şey olabilir mi? Bu uzaktan galaksi yıldız kadar gözüküyor.
Vay be. Köye bak.
Mesela savaş şey varmış. Karanlık şeyler.
Güzel. Ne ev kalmış ne bir şey ya. Her yer harabeye dönmüş.
Bunlar bağda oturuyor ya.
Yok yok, buradaki ev şurayı da herhalde değil mi?
Yok.
Orası olması lazım.
Aha bura bura.
Burada değil, şura.
Bura yeşil dayı. Bak kapısı da yeşil.
He. Evlere ya bir tane adam kalmamış. Dikkat et, bir tek çatılı olan evler sağlam. Buralar komple gitmiş. Bura Aylım adayımın mıydı?
Aha. Ayrıma.
Ha bura bizimdi değil mi bura?
Hı.
Ha bura bizimdi.
Şurada bir yer vardı, hatırlıyor musun? Oradan her lan hep hurma işte, bağın mağın çıkarıydı.
Burada inekler dururdu. Şurası giriş bölümüydü.
Böyle aşağı doğru inip içeri giriydin merdivenden.
Orası da şey ha. Ha.
Tuhaf bir kattı. Bunlar eskiden işlekti la.
Hiçbir şey kalmamış ya. Tabii lan buralar çok doluydu eskiden. Daha 8-10 yaşlarındayken buralar resmen belediye gibiydi.
Hmm.
Gerçi işte daha çok hayvan gidip gelirdi de hayvan içinde insan götürür getirdi. <laughs> Yola. Mısır Gem'in mekanı. Çeşme. Ne zaman yapılmıştı bura? 52 miydi 51 miydi Ali? 52.
Onlardan
Açsana Vahap.
Tamam ki.
Ayağınla it ayağınla. Ayağınla.
Niye böyle sertleşmiş lan?
Lan Vahap'ı kapıyı açamadı.
Savaş.
He?
Balık gibi lan.
Geri kapat bakalım.
Baksana hiç.
Hey lan. <laughs> Bu ağaç ne? Kimse geçmesin diye miydi? Aldayım ışıklar şey, kapılar pencereler örtmüş ne diyecekse. Gel bir de aşağılara da girelim. O ne lan? Kapkaranlık görünüyor.
Hı. Normalde buraların ışığı yok mu lan? Oranın var, buranın yok mu? Nerede buranın ışığı? Oradan yakala, buranınki var mı?
Burada bir tane şey var ama.
Tak fiş.
Fiş.
Fiş tak. Tak o fişi.
Nerede? Yok ki, yok. Fiş yuvası vardı gibi geldi. Dur bakalım vardır lan.
Ha, buradaymış lan. Merek. Buranın da ışığı var.
Aa. Bu ne lan?
<laughs> Dedemin süpürgesine.
Dedem süpürgesi mi bu? Arçelik. En eskiler herhalde abi.
En eski deden sizden getirdi herhalde onu.
Vallahi yok bizde böylesi yoktu sizin de.
Sen daha çocuksun daha o zaman bilmezsin. Sizden getirdi onu büyük ihtimal.
Bunu hiç hatırlamıyorum.
Sen hatırlamazsın. Ben biliyorum ama o sizden gelme. Öyle hatırlıyorum daha doğrusu. Buradan o zaman traktör bizim bahçeye girer.
Tabii. Sana çekin işte.
Hı?
Ne diyorsun?
Neyse boş ver. Tanıdık biri değil herhalde. Ay.